Şimdi tabii Fenerbahçe Ülker en çok kadro yapısında değişiklik olan Aydın abi gittikten sonra Kemal Dinçer geldi. Koç değişti biliyorsun, seninle konuşuyorduk. Simon Pianigiani geldi.
Evet.
Bununla beraber sistem çok değişti. Dün bir guard aldılar tekrar. Bo McCalebb geldi. David Anderson geldi. Batista, Sato ve bunun yanında Barış Ermiş ve İlkan Karaman da buna dahil oldu. Ama şimdi şöyle, tabii takım çok yeni kurulduğu için sistem olarak daha hiç oturmadı. Yani sen de maçları seyrettiysen.
Zaten koç da milli takımıyla birlikte, İtalya milli takımıyla birlikte olduğu için geç katıldı ve şu an için yapılabilecek yorumlar, hani eleştiri anlamında yapılacak yorumlar erken, henüz çok erken çünkü takım tabii takım koçu tanıma aşamasında, koç takımı tanıma aşamasında, o sebeple çok fazla yıkıcı, olumsuz eleştirilerden ziyade ileride neler yapabileceğini görmek önemli.
Evet, çok yeni geldi yani 2 hafta falan oldu. Evet. Yok, tabii ki öyle bir şey yok zaten. Çok erken. Sistem kuruluyor, evet. Yapabileceğini koymuşlar. Evet, mesela Siena'yı getirmiş diye ben düşünüyorum.
Evet.
Siena'daki o kalıp çekirdek grubu, yani takım oyuncularının hepsini buraya getirmiş. Benim gördüğüm tabii oynadıkları Türkiye Kupası ve birkaç hazırlık maçında gördüğüm şu an için dışarıda da aslında biraz sıkıntıları var. İçeride de güçlü gibi gözükseler de bir 4 numara sıkıntısı var. Yani şu an baktığımız zaman içeride Oğuz'un ciddi bir performansı var. Dikkat ettiysen Ömer'le Oğuz milli takımdan geldikten sonra yani olay milli takımın yani milli takımda yorulmadıkları için çok ciddi bir performans sergiliyorlar. Şimdi baktığımız zaman valla İlkan işte 4 numaraya oraya diyorum.
Sen İlkan'ı nasıl görüyorsun orada o bölge için? Genç yaşında çok, evet.
Yani bir tek 4 numara için İlkan'ı aldılar ama hani belki düşündükleri gene oraya 4 numaraya kaydırabilecekleri işte bir Kaya Peker olabilir, daha değişmeli, Bogdanovic olabilir, değişiyor.